Okey.
He's close, close, eh? Too close.
Bir taneydi.
You hit ghost?
No, that's it.
O Deagle almış kanka o, helal.
Nice.
Nice tabi. CS'de ananı sıkım bunu sikiyorum.
Oğlum site'da lan be.
Raise here.
Bir saniye kanka. Şu siktiğim robotu ilk önceliğim benim oyundaki. Benim yanmadım burada hocam.
I don't have toxic back.
Let's go back maybe? Go back maybe?
Wait, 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 little bit, wait, wait, chill.
City, screens, screens. Nice, Reyna.
Orası.
Bak gaza geldim, Phantom aldım. Phantom ne alaka şimdi?
Taking orb on B1 and one to push two.
Plant.
Side clear.
One screens.
And plant. Viper.
One side, one side, one side, one side, one side.
Side, side, side! Left, Viper! Yes, close here. One side.
Word. Kankacım one side da nerede amına
Plant.
Kanka indi site amına koyayım.
koyayım ya?
Site dediğin şey ne kadar site? Bu kadar site işte.
Hani under side, top of side, anladın mı?
Kanka he was backside. He was coming into the site.
He was sikti beni kanka.
Screens.
I'm low, I'm low.
I'm low too.
Ben bir after plant oynayayım da bir karı... Neyse. No comment.
<clears throat>
Oo kanka ben bunu çağırırım he.
Ne oldu ki?
Öpücük öpücük attı.
Seversin.
En sevdiğim. Chill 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 chill. Wait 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 wait. Wait. Berk biraz daha beklemen lazım.
Waiting.
Sikeceğim smoke düşmedi.
Kanka bekliyorum.
Yeah, let's go. Ne koyayım?
Oğlum beklesene Oktay. Amına koyacağım açtığın perdenin şimdi.
Take bomb.
Perde açıldı.
Bir tane attı adam.
Kanka çıkmasana, perden falan var senin amına koyayım. Ölünce perden kapanıyor böyle saçma sapan bir şey.
Senden ötürü.
Okay.
Ne alakası oğlum, sen çıkma amına koyayım, ben çıkarım.
Let's go in maybe?
Ben Reyna'yım, yayıncıyım. Bize gelmiyor mu?
O neymiş ya? Ben de yayıncının arkadaşıyım amına koyayım.
Ben <laughs> Ben elimden geleni yapıyorum yayınlarda. Yayınlara gelen insanlar trollüyor.
Baba baksana şu setuplara falan, attıklarıma bak ya.
Nesin ya sen? Twitter'ın en yakışıklı erkeği falan mı?
Someone broke my turret.
Yeah, they already pushed.
He went back. He just pushed and he went back. They know he's clear. They know he's clear.
Behind side, behind side.
Kapat bakayım. İndir indir indir.
İyi zaten. Behind side still.
Şimdi indirdin amına koyayım.
One more. Helal lan Berk.
Nice.
Helal lan sana.
Nice.
You're insane, man!
Bro, I don't see anyone.
You're insane!
Ne oluyor lan? Can I take a...
Ne aldım lan ben adam için?
Monitörü kapatsana.
Ben adama AP mi attım?
Sage, come here. Look at this.
Ne yaptım oğlum ben adama? Pistol mü attım?
Yani bir şeyler attım çocuğa da ben de bilmiyorum.
Hatta senin şansın ölürüz şimdi buradan ama.
Oh, can you heal me? Can you heal me, please?
Yeah, they won't.
İndir bakayım ya.
Sage, thank you.
Ben değil oğlum, o adam attı onu bolu.
Oo.
Raze was B. You
Oo. Tamam ben altını tutuyorum.
Biraz böyle beklesene, chill yapsana.
Chilling time. Zaten artık chill sen.
Kapandı ya smoke. Bebekler yaprak dökümü. Wait, wait, wait.
You pushed A.
Kanka!
Spike ortada düştü.
Alma anlar. Anladı.
Küçük zehir.
You killed A push. Maybe you can.
Baba bir tanesi A'da piklemedi mi zaten ya?
can go slow if you want.
Okey. Zaten slow'uz.
Nerede benim favori oyuncum Jett? Ölmüş.
Salaktan bir çıkayım mı şuraya? Yok. Nice. Hazırım volo. Hadi. Koydum çocuğu. Let's go, let's go, let's go.
Güzel perde. Bok gibi taret. Olur.
At artık şu volu ya. At artık şu volu ya.
I play for the bomb.
Ben şimdi post plant'e geçtim. Siktim hepinizi. Hadi bakalım.
<laughs> Arkaya dikkat et.
Yarraklar. Hadi. Kanka sen rahat ol ya. Bak şimdi izle. Jiggle pick yok.
You can full fight if you want.
Yarraydılar şimdi. Şunu bir koydum. Çok iyi.
Tamam bekle.
Düştü. Geldi.
Sana oynuyor yukarıda. Öldü. Helal Oktay.
Ne olduk ya posta?
Nice, guys.
Neyse post plants.
There's operator here. To your right.
Güzel gel ya. Yine aynı gidelim bir de. Zenku.
Gidelim kanka. Muhtemelen öldüm ama ben ya.
Kırsana şu dalgayı. Fena. Kıralım mı lan şunu?
Kanka bekle, ben salaktan ortadakini kırdım, bir bakacağım.
I just got sniped.
Zenku ben öldüm galiba ya.
Nice.
Hadi ya.
Ölmedim, ölmedim.
2 A mid ramp.
Nice oğlum.
Come B.
Oh no.
He's under tube, under tube.
Still under two. Last one mid.
Nice.
Biz midde güçlü gibiyiz.
Kanka ben bu çıkan alttan direkt ben gidiyorum aynen.
Girelim mi lan şu midden smoke'tan sola? La sola dedim, sola.
Dur bir saniye.
Kapatma sakın.
Bu kapandı. Oy.
Oh my god, I just saw him, bro.
Berk yap bir şeyler.
Kanka yapacaktım da.
Spike B'de düştü.
O bomba ne orada?
Biri girmiş kanka.
Ki...
Biri oraya girmiş bombayla. Kim bilmiyorum. Sen ben olmadığımıza göre Zayıf.
Kalan son oyun.
<laughs> Zayıf.
Gitti.
Mustafa Fakku Prime'de abone olmuş. Hoş geldin aramıza. Meo normal abone olmuş. Teşekkür ederim.
Biri gitti.
Woo! <clears throat> Çocuğa bir lan.
Oy oy oy. Aha.
Etti mi?
Neden oraya girmiş bombayla mesela?
Kim girmiş? Şimdi yazıyorum.
Son 30 saniye.
Zayıf. Baksana cesedinin yanında duruyor.
Aha.
Aha. Yap oğlum bu şakayı. At onu.
Koydun lan. Pik çok önemli.
At o piki.
Pik çok önemli. Duvara falan çarpıyor kanka.
You're snipe.
Yeah, that's why I need up, bro.
Viper B tutuyor da kanka.
You're rank G player.
Tehlike, ben sana söyleyeyim.
Allah Allah.
Ya.
What?
Rank G player.
Rank S, bro.
The rank G when I play with you.
Oh yeah.
Sumo hayvana koydum he.
Geliyorum kanka. Ulti daha açtım.
Close left, close left.
Spike A'da.
Onu da vur.
Backside.
Vuramadım lan. 120.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Resting in the ult.
Kalan son oyun.
Bebe herkesi vurdu.
Kanka ortaya smoke at da öyle git bari ya.
The play like this. I will ult. Yeah.
Kanka atamam ya şu an.
Çok mu geç? Tamam, sıkıntı yok. Belki şu robot beni görmez.
Minus 60.
Koydum çocuğu. Wait, wait.
Ben arka.
Evet.
Get 1 HP, I think.
Nice beyler.
Viper setup.
Nice!
Ananı sikeyim. Yine aynı hatayı yaptım ya.
This is rank S, bro.
<laughs> Nice.
Viper setuplarına bak ya kardeş.
Go accept. Oh my god, it's really you.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Yes, bro, it's me.
What the fuck?
Allah'a emanet. Reload atması lazım.
That's why I said exactly your content. That's why I said from start of the game.
Yeah.
Nice.
One more.
Tüp platforma geldi. Ah be oğlum.
Ya.
What are you doing mate?
Ne onu vur be kardeşim ya.
Rankes player.
<laughs> Ne oldu şimdi?
Ayakta kalan son oyuncu.
What?
Spike B'de düştü.
Eyvah.
O biri solunda.
Öyle alması lazım.
Gazlıyım. Can you take this?
Dön git ayağa amına koyayım.
Can you take this round? I will give you 10,000 Valorant points.
Come mid, revive me and we got this round.
Oğlum ben çocuğa daha iyi teklifte bulundum ya. 10.000 Valorant point kanka. Al daha yokum amına koyayım.
Son 30 saniye.
Her yeri kapatırım.
10.000 ne lan?
10.000 Valorant point. Cash.
Süresi yok ya. Koş artık ya.
Kaldırma sakın.
Son 10 saniye.
Kur işte oraya.
Ne yaptın oğlum? Oynama sakın bir de.
Çok kötü oynadım.
Aynen arabana.
Evet, silahınla.
Rakip öldürüldü.
Bir slow'unda var. Yeah, one more slow.
Ah sikume be.
It's okay. Nice try, nice try. Tamam. Adam fokus olamadı ki onu. Çıkar o kafanı. Şimdi alttan red çıkacak derken Raze beni vurdu.
Hadi oğlum birlikte ben mi ilerleyeyim?
Suyum da bitik.
İyi de. Aa geride çok iyi çok iyi.
Yılan gibi kafası var ya. Sorma, o yeni peek tarzı herhalde o midden. Ben niye hiç yapmadıysam onu ileri geri, ileri geri, ileri geri. Ay ay ay. Siz böyle alırsınız yani, kolay kolay.
Ben posta geçti mi bakayım neler olacak.
Bir de ranked bıraktım.
Hiding.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka bak ağır söylemek istemiyorum. <clears throat>
Oo. Vurdu lan adam. Right side close.
Close right.
Oğlum ya. Oğlum ya. Berk naifsin ya.
Backside.
Ya orospu çocuğu silahımı kim çaldı?
Backside one, backside one.
Backside.
Bir düşman kaldı.
İyi. Mid close one.
One A.
A. One at PC. Wait.
Kalabalık Zinyo mu? Evet. <clears throat>
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Nice. Viper'ı lurk'e bırakmış salaklar.
Yeah.
They fuck me on middle, three middle. Geliyorum. Geliyorum. Sami Prime'la abone olmuş. Sami hoş geldin Sami. Of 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 ya yine eko vermeyelim ya.
Spike B'de
Bıktım ya.
Kanka bu çocuğa bir şey demiyorum ya ben.
Bıktım arkadaşlar ya. Bıktım ya.
kalan son oyuncu.
Yani.
Vallahi bir şey demiyorum.
Raise low.
Spike yerleştirildi.
Jett dedim ki dash atayım kaçayım. Çık bir daha oraya Jett. Siktim ananı. Ben de yat.
Nice.
Nice tabi amına koydu.
One B. Why do you just leave me?
Yeah, it's coming. Because I don't trust you.
What?
Spike yerleştirildi.
Destroy this wall, baby. Destroy this wall, maybe you can.
Ya.
Oğlum nasıl? Low HP, low HP, low HP.
Koşarak atıyor oğlum adam.
1 HP, 1 HP, kill him. Ya kanka.
Bir düşman kaldı.
Last low, low, last low.
Kalan son oyuncu.
Nice. Bence gelir.
A some stuff.
Gelmedi.
Okay. 3 on A. It's gonna be. A P A P.
Hayır ya. Bu olmasın. Ama. Of ya Zayp.
Low. Viper and Sage low.
Zayp'ı banlayamıyoruz mu? Gelmesin. Helal Oktay.
Spike A'da düştü.
Oyun ne zaman duyurum <laughs>
He going back, he going back.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam işte kanka, sen, ben, Oktay. Efe'yi de çekeriz zaten, CSMS hala salak.
Fatih de çağır. Kapatsın dükkanı gelsin.
Ondan mı oynamıyor? Yıkamadım ki.
Midi saldım, Beretta'dan geliyor. Ya da ölecek şimdi.
Where's on A?
Ne görecekler?
Kill Jet. Nice, nice. I have a for retake. I have a retake.
Senin ta ananı sikeyim. Başka da hiçbir şey demiyorum sayın seyirciler. Diyecek lafım yok yani.
Spike yerleştirildi.
Al Mr. Zayt. Ben kesmiyorum.
Neyse ki. Gandalf gibi amına koyayım.
Çekilin yolumdan.
Two more.
Nasıl lan?
B'ye giriyorlar mı?
Adam dümdüz karşıma dikiliyordu ve vuramadım amına. Atla vur lan.
You have res.
In the smoke last, in the smoke, Viper, in the smoke last.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bekle. Wait for a heal. And you can, yeah, you can raise right side.
In the rest maybe.
Allah'ım yarraydık, zayıf saldırdım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gitti.
Planting, planting, for sure.
Son 30 saniye.
B'ye gitmiş ya adam. Gitti. Güzel.
Spike yerleştirildi.
Gelir mi ya yakına?
Yok, post plant'e gitmiştir. Monitörünü kullanmadı ki. Bak gitti.
Aha evet duydu. Yap oğlum o şakayı. Aha kapalı kurmuş lan.
Right side upper.
Üstten attı bence. Ya.
Şu kutunun arkasında bir
Evet üstten attı. Mal oğlum bu. Three coming B. Oğlum bu neymiş ya? Adam deşi atamadı.
Sakin ol lan. İndir bakayım şu perdeyi bir.
Spike yerleştirildi.
Şu behind yellow one.
Bir düşman kaldı.
Wait.
Adam posta oynuyor ya.
For the post plant.
Half, half, half. I defuse half.
Yeah, nice nice.
<clears throat> Adam deşi atsa ölmüştü biliyor musun Berk?
Kim ya o?
Kanka bir jet. Tam dash'in olduğu yere cross koydum. Atamadı salak dash'i.
Okay, steps.
Okay, that was good. Güzel pick attı, yalan mı?
Yeah, it's
Aha, amına koydu lan. Çok iyi lan Killjoy.
Spike yerleştirildi.
Aha, 2v2.
Helal oğlum. One on set, I think.
No, side's clear, side's clear.
Wait, wait.
Dostlarımı yok edemem.
Eyvah.
Önümde kalmamış lan.
Hey, helal lan sana.
Ay yıkamadım ki kanka nerede olduğunu.
You can defuse from the other side. Adamın anasını siktim, diğer taraftan çözebilirsin dedi.
No.
it's A.
Raze low HP, they're coming in. Benim A oynamam lazım. Mid'e gidiyorum herhalde ya. Şu anda bir pozisyona geçsem üstte falan.
Ayakta kalan son oyun.
It's B.
Made one.
Not I mean.
Coming, coming.
3A.
O ne oğlum, adamlar gitmiş amına koyayım.
Hunter. Ya kanka bak bu çocuğu sikerim şimdi belasını.
Two more B.
Ne oldu amına? Ne yaptı?
Market one.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyun.
Aldım round'u. Amına koyayım. Şimdi taretin arkasında, ben de taretin arkasında oynayacağım, kazanacağız.
Yani
Gabi gabi.
close close.
Oğlum robotu niye çektin ama?
B. That's nothing.
B'de düştü.
<laughs> He's in front of.
One more behind side. Nice, one more back side. Yeah, behind yellow, behind yellow.
1 HP, 1 HP. But he is healing right now.
Pike bak. Oğlum hile peek atsanız var ya. Tam Sage'in yeri çok iyi kanka.
Viper, stay close behind wall so you can refrag your teammate. What are you doing, man?
Nice.
Jesus, man.
Kaç oradan kanka. Direkt şunun üstüne çıkacağım.
Kaçtım kanka. O ulti time mı?
If they go somewhere, I can like just try to give entry and hide. I have ulti, guys.
I jump spot B. B clear.
Aç artık, açılmadı, bir daha aç, bir daha aç, bir daha aç, açılmadı.
B. Ya ananı sikeyim ya.
Spike A'da düştü.
One mid.
Ananı sikeyim oyun gibi ya kanka.
Savunucular kazandı.
Neler oldu amına? Helal Oktay, güzel ulti.